Arkadaşlar selam. iki bin on sekiz M S U basınç sorusuna çok benzer bir sorumuz var. Hemen soruya geçiyorum. Şekil birde cam olan K L kabına aynı sudan doldurulmuştur. K kabının yarısı dolu iken musluğu kapatılıyor ve ters çevrilerek şekil ikideki gibi L kabında tutuluyor. Musluk açılırsa hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar sen buraya P sıfır vururken musluğu kapattın. Dolayısıyla şuradaki basıncım da artık P sıfır olacak. L kabına dışarıdan da P sıfır vuruyor olacak arkadaşlar. Ve sen bu durumda musluğu açtın. Musluğu açtığımızı kabul edersek. Kendime bir nokta seçiyorum. Bu noktayla ona denk gelen aynı hizadaki şu noktanın basınçlarının eşit olması lazım. Bakın her iki sıvının da üzerinde aynı açık hava basınçları var. Ama noktalar üzerindeki sıvı yükseklikleri farklı. Dolayısıyla burada basınçları eşitlemem için ne olacak? Denge sağlanıncaya kadar K'daki sıvı miktarı azalacak, yüksekliği, L'deki sıvı yüksekliği artacak. Dolayısıyla K'dan L'ye sıvı geçmiş olacak. Bir doğruysa iki yanlış kabul edeceğim. Kapalı kaplarda da P V çarpımının sabit olduğunu düşünürsek K kabındaki sıvının hacmi K'nın azalmasından dolayı arttı. Dolayısıyla basınç azaldı ve ilk durumundaki açık hava basıncından daha küçük oldu arkadaşlar. Cevabımız bir üç olacak. Lütfen videoyu beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.